Safranbolu Belediyesi Sosyal Tesislerinden merhabalar. Ben Sosyal Tesis Yöneticisi Orkun Eğribaş. Tesisimiz 8 Kasım 2021'de kapılarını açtı. Bu bir aylık hizmet süremizde 2803 misafiri tesisimizde ağırlamış bulunmaktayız. Tesisimiz saat 9'da kahvaltı servisiyle hizmete açılmaktadır. Saat 12'de kahvaltı servisi sonlanmaktadır. 12 ile 2 arasında fix menü servisimiz idame etmektedir. 12'den sonra ızgaramız açılmakta ve 9'a kadar alakart restoran kafe hizmeti vermekteyiz. Tesisimizin kapanış saati de 10'dur. Fix menümüzde, öğle saatlerinde vermiş olduğumuz fix menümüzde çorba, ara sıcak, salata, ana yemek ve tatlıdan oluşmaktadır. Tüm bölge halkını tesisimize beklemekteyiz. Kendilerini davet etmekteyiz.